Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün çok güzel bir golf yapmayı deneyeceğim. Umarım güzel bir şey çıkarabilirim ama ondan önce şöyle sunucuya bir girelim. Malum çok paramız var. Arabaları satmam lazım. Audi'ye demin elli milyon bile teklif eden <laughs> oldu. Ama yani yerim yok. Nereye koyacağım parayı? Kesemiz yok ki. Tek tük güzel arabalar varsa alacağım. Diğer videolar için güzel bir araba yaparım. Şuraya kazasız girersek mükemmel olur. Aslında var ya, bunda şey var ha. Bu gerçek mi? Ben gerçekse alırım bunu. Bu kalıyor mu? Mert ne yaptın Mert? <laughs> Allah'ım yarabbim, dakika bir gol bir. Olay yeri incelemeye aldı, yok etti. Şimdi şunlar, şu zımbırtılar tüm arabaya takılmıyor büyük ihtimal değil mi? Satın alsam o arabada mı kalıyor? Onu öğrenmem lazım. Satılık bir araç yok. Bunu satıyor mu? Beni nereye götürdün acaba? Haydar. Aa, bu buna takmış kafayı. Bu buna takmış kafayı. Honda yapmış biri. dört milyona. Alayım hadi gel. Alayım. Ne oluyor bu? Aldım vallahi. Al. Galiba biri şey yapacaktı ya takas yapacaktı ya da fiyat düşürecekti. Ama aldım. Tamam, buradan çıkalım. Başka araba satan yok. Bu tarz arabaları bilmiyorum. Benim anlamadığım şey şu çakar. Bunu bir götür bakayım. Şu hangisi oluyor ya? Bunlar olmuyor mu? Vallahi bunlar oluyor. <laughs> Şimdi ben bunu bütün arabalarıma takabileceğim mi? Eğer bu jant mantığı değilse arkadaşlar boşuna almış oldum ha. Sırf bunlar yüzünden aldım. Yani gerçekten sırf onlar yüzünden aldım. Başka da galiba buna değerli bir şey yok değil mi? Neyse tamam, bir tane aracımız oldu. Bu araç ne, hangi araç bunu bilmiyorum. Ben Nissan dedim ama büyük bir ihtimal değil. Şimdi hatta dur arabayı bir değiştireyim. otuz üç milyonumuz var. otuz üç milyonu biraz çarçur etmemiz lazım. Biraz fazla harcamam lazım. Yani şimdi pahalı olsa bile alacağım. Adamlar üç yüz dört yüz bin liralık ar- arabayı alıyor. Takalıyorlar bana <laughs> ama en çok kazık yiyen ben olacağım galiba bu oyunda ama. Hayırlısı. Arabamız da değerli değil ama kilitliyoruz. Ama çok fena değerli bir şey yapacağım. Şimdi altı milyona var. iki milyona tır var. Tırı ben sadece abi E T S'de oynarım. Ama tırı ben C P M'de oynamam. Ben burada sıkıştım ama. Bunlarla hiç üşenmeden şunları yapıyorlar ya. Bu en son yaptığım ay yıldızı herkes şey demiş. İnternetten niye almadım, yapmadım falan filan. Arkadaşlar ben kendim yapmak istiyorum. Kendim çizmeye çalışıyorum. Olmasa da deniyorum. Gitgide güzelleşecek umarım. Şu an kafama göre yapıyorum. Taktik maktik almadan yapıyorum ama elli milyon oluyor maalesef. Ben de para harcamaya çalışıyorum. Şurada ne ver? dokuz milyon. Olmaz ya. Hiç güzel araba satan yok. Bunu kaça satar acaba? B M W işte ya. Areon mu çizmiş o? Ateş etme Mike. <laughs> Güzel yapmış. Şunlar boş ama şunlar farklı yapmış, güzel. İhtimal küçük bir kardeşimiz bu. Şeyden, logodan falan belli oluyor. Bunları da Şeyle yapıyorlar. Onu da biliyorum. Şeyini bilmiyorum ki ya. Türkçesini biliyorum. Hashtagle yapıyorlar işte. Hashtag'i alıyorlar. Yazı şeklini falan değiştiriyor. bir milyon orada araba var. Bu Ford değil mi ya? Bu jantları çok seviyorum ya. altı milyon. Yok arkadaşlar. Ne yapacağız? Arabaya harcayacağız. Yani bu Golf'ü kaça satabilirim yaptıktan sonra ondan da emin değilim. Bir garaja sok arabayı. Şimdi beyaz mı yapsam siyah mı yapsam kararsız kaldım. Çünkü daha çok böyle çizimli mi diyorsunuz siz ona bilmiyorum ama çizimli yapmaya çalışacağım. Yani bu şerit merit muhabbeti var ya. Umarım yapabilirim. Umarım güzel bir araç olursun. Beni utandırma olur mu? Biraz parlaklığı mat mı yapsak? Onu en son ayarlarım. Bunu biraz kısayım. Yani bunu en son ayarlarız. Siyah olacak zaten. Düz siyah olacak. Ama arabayı full siyah yapmayı yapmak istiyorum. Ben niye isimleri unutuyorum arkadaşlar ya? Full siyah. Mis gibi abi. Birazcık basalım. Biraz gözüme güzel gözüksün. Ay biraz tırsmadım değil. Şimdi ilk önce logoyu bir güzel yapalım. Güzel bir logoyu çizelim şuraya. En son galiba bir tane favori logosu yapmıştık değil mi? Umarım güzel bir şey olursun. Eğer güzel bir şey olmazsa yandık. Gerçekten <laughs> yandık. Şimdi şunu komple siyah çek. Ben heyecanlanıyorum ya. Ben araba yapınca çok fena heyecanlanıyorum. İlk yaptığım logoyu ben bile beğenmedim arkadaşlar. Yani ilk denemem, ilk şey olduğu için. Rengi önemli benim için. De rengini ben tutturamıyorum ya. Biraz şeyim bu konuda, daha acemiyim. Millet çok güzel şey yapıyor. Bak çok kötü bir gri aslında ama bunun şeyini ayarlayana kadar. Şimdi tam olarak şöyle dursa aynısını diğer tarafa da atacağımız için. Çok aşağıda mı kaldı bu? Bu logo benim kafamı çok karıştırıyor. Harbiden çok karıştırıyor. Yani rengi olmadı. Bunları görmedik. Yemin ediyorum var ya şu, şu oyunda çok cahilim. Şimdi biri böyle kalsın. Benim anlamadığım. Ya hep karıştırıyorum. Şunların ikisini hep karıştırıyorum ha. Bak şimdi şu zımbırtı orada ya bak şu. Şundan dolayı şu an görmüyorum orayı. Biraz daha uzat. Çok kötü oldu. Arkadaşlar bu Favori logosuna hiç benze... Bu Golf logosuna hiç benzemedi. Niye öyle oldu? Yani benim V hiç V gibi durmuyor. Bilmiyorum ya. Adamların yaptığı logo V'siyle şeyi çok güzel gözüküyor. Yani logo olduğu belli oluyor. Ben niye bu logoyu bir türlü çizemiyorum ya? İşte başarabilirim. Baksana benim V'ye bak. Allah için bu ne? Ya ben galiba logoyu çok mu kalın yaptım? Buna griliği biraz, biraz daha fazla mı versem? Ama bu sefer ne oldu? Şu V kısmı hiç benzemedi. Şu eksikti. Anladınız mı? <laughs> Şuradaki şu zımbırtı eksikti ya. Bak uzaktan bakınca daha hoş durdu şu an. Bu logonun hepsini alalım. Böyle bakınca ne kadar kötü duruyor. Yamuk oldu. Abi arkadaki logo nereye gitti?
Bu kadar.
Bak yine gitti.
Bak şimdi.
Unutmuşum lan oyunu. Mis. Kolay gelsin.
Neyse. Düzenledik tamam. Düzenledik oldu. Ön arka ikisine de bunu koysam. Bak bu renk güzel. Bu renk harbiden güzelmiş. Şimdi ama bunu ters çevir. Şimdi diğer tarafa bir gelmesin de. Buraya kadar çıkabilir ama bunun aynısından buraya koyarsam şurada buluşacak. Bence olur. Böyle arkaya da biraz kaplaması lazım. Buraya kadar güzel. Şuradan bir tık daha koyu mu yapsam? Ben hangisi gözüme güzel geliyorsa onu yapacağım ya. Demek ki güzeldi sanki. Hep aynı hatayı yapıyorum, fark ettiniz mi? Bir rengi beğeniyorum. O renkten hep sonra tık diye o rengi kaybediyorum. Kalsın, yapıştır. Hiç değiştirme, direkt kalsın. <laughs> Diğer türlü yoksa uğraşacağım. Şimdi tek tük kareler koyacağım fakat şimdi sarılık da vereceğiz. Yani daha çok sarı, gri, siyah tonları olacak. Beyaz koymam gibime geliyor. Beyaz koymam. Bunu şuraya nasıl koyabilirim? Bunu, bunu buraya koymam için başka bir şey mi almam lazım? Bunu da kaplar herhalde, yani o kadar da değil. Onu da ben mi yapacağım? Biraz da ben hazıra konayım. İnmiyor. Oraya niye inmiyorsun ya? Bende şans yok. Ben diyorum, ben boşuna demiyorum. Buraya bir, bir tık daha in be. Bir tık daha. Tekere geldiği için inmiyor. Ha. Ağzın burnun yamuldu iyice. Sıkıntının aynısını o ellinci yıl B M W logosuna da yaşadım. İstediğim şekle falan şey yapmıyor ya, girmiyor ya. Bir ağzı burnu bir değişiyor, bir şeyler oluyor buna. Buradan kendime küçük küçük kareler oluşturmam lazım. Beyaz da eklesem mi ya? Beyaz çok mu farklı durur? Bunu başka bir yerde yapayım. Ne yapacağım? Bunları şu şekilde şuralara şöyle dizeceğim. O kadar büyütüyorum ki artık tam göreyim diye. Ama şu olmadı. Hepsini galiba çok düz düz yaptım diye hoşuma gitmedi. Ben niye bu kadar takıntılıyım ya? <laughs> İkizler Burcu da değilim ki. Bunu bir tık daha aynen şu şekilde alalım. Biraz parça parça dursun. Arabanın üstüne de çıksın, sıkıntı yok. Sıkıntı değil. Şunu kaldır. Bununla işimiz yok ya. Bu çok çirkin durdu. Farklılık olsun. Al tamam yeter. Değişik durdu ama olsun. Bence hoş duracak ya. Yarış arabası gibi olacağı için buraya bir de numara yazalım. O kadar kararsız bir insan olmuşum ki ben. Bu oyunu oynarken anladım. Gerçekten ben böyle kararsız değildim. Şimdi bence bu kadar yeterli. Buraya da yapacaktım sarıyı ama oraya sarı yapmayacağım. Sarı detayını önden vereceğim. Arkaya vereceğim bir tane sarı detayı. Bunu kaydedeyim. Öne gelebilir misin? Aynen buradan komple baştan oraya doğru versem. Ortadan mı? Ortadan versem. Ortaya bir grilik atsam. Neden olmasın? Neden olmasın? Şimdi sıkıntı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben buradan ne, neresi? Şuradan mı başladık? Bunların hepsini on üçten başlayıp kopyalamam lazım. Ne dedik? on üç. Aa, bak buradan sonrası yok. Şu an anlamaya çalışıyorum. Şu an bir saniye. Şu an lütfen ya. Niye ben bir şey yapınca olmuyor? Arkadaş ya bu ne oldu bu arabaya ya? Bu tarafını hiç beğenmedim. Sıfır. Yeter. Ya birebir aynısını yapamam zaten yan tarafları ama.
Şimdi şurayı düzelteceğim. Burayı da ne düşündüm biliyor musunuz? Siyah alıp ee, gerçi bu o zaman ne olacak? Böyle yapsam koysam burası nasıl gözükür ya? Ben şey bilmiyorum çünkü. Şimdi anlatamam da onu. Ama bence ilk denemem. Yani bu tarz araba ilk denemem olduğu için. Başka. Benim kameram demin düşmüş galiba arkadaşlar. Kameraya çok bakmayınca. Aslında şu an galiba seçtiğimiz güzel gibime geliyor. Ama bunun bir iki tane daha fazlalığı yok mu ya? Oldu mu ki? Bu jant buna yakıştı mı? Jantı çok büyük yapmaya gerek yok. Şuraya bir tane daha mı atsam? Çok mu kaba gösterir ya? Hepsi bir anda tak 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 aklıma gelmeye başlıyor. Jant kısmına bir yazı yazacağım. Valla ne yazacağımı bilmediğim için direkt motul yazayım. Bir şey varmış gibi dursun orada. Çok önemli değil yazının şeyi. Ne yazdığı pek önemli değil. Gerçi yo. Bir saniye. G T I falan filan diyorduk da G T I nereye yazabilirim? Şuraya yazabilirim. Bir de şuraya küçük bir şey yazabilirim. Cama yazayım bir tane. Cama yazsak mı? Hmm, olmaz. Cama hiçbir şey yazmayacağım. Cam sade kalsın. Başka yerlerine yazabiliriz. Şimdi mesela buradan güzel bir yazı şekli. Bu yazı benim çok hoşuma gidiyor. Galiba bu benim favorim oldu. Böyle yanlamasına koymam yok mu? Biraz küçültelim. Buraya düşündüm. Buraya bu sığmayacak. Bir de şöyle çok fazla pikselleşmese. Buraya bir tane yazdık. Buraya yazalım. Valla farklı farklı yerlerine koyacağım ya. Nereye koysam ya? Ah, şuraya koyalım. Bir de aynı yere şuraya da yazalım. Dön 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 dön. Tamam. Bir de buraya yazmıyoruz ki. Buraya da böyle bir yere yazı. Mis gibi. Dolu dolu göstersin. Bunu tekrardan yazmam lazım. Yo aslında çevirsene ya. Kafaya bak. Buradan çevir. Tamam. Güzel durdu. Ha, güzel durdu. Arkadaşlar doğruyu söyleyin ya. Her yere yazı, her yere G T A yazı. Her yerine yazacağım. Belki ara-, arabayı falan değerli sanarlar da alırlar. Hep ben mi kazık yiyeceğim? Ben şunu görsem ben pat diye almıştım mesela. Şuraya falan yazı yazılmıyor değil mi? Aa, yazılıyormuş. Bunu kaça satayım? Ne kadar paramız var? otuz üç. Buraya yazacağım. Vazgeçtim. Hemen de vazgeçiyorum. Küçük bir detay daha yazmak istiyorum ama ne yazacağımı bilemedim. Cama yazayım. Şu küçücük şuraya. E şöyle de moteli yapıştırdık mı? Bırak. Yeter. on milyona satabilirsem kırk üç milyon yapar. kırk üç milyon almış olsa ne yaparım? Araba satın alırım. Diğer arabaları satarsam yine param oluyor. Arkadaş bir türlü paradan şey yapamadık ya. Ya şu yazı <laughs> hep son dokunuş bir şey yaptığım an diyor yani şu yazı mesela gerek yok. <laughs> Şu an buradan bakınca daha çok belli oluyor ya. Güneş de geldi. Güneş de geldi. Güzel oldu. Ama şurası en son öne attığım zımbırtı işte. Bak burası olmadı. Buradan bakınca fena değil ama. Buradan bakınca gerçekten güzel duruyor. Burada bir fotoğraf çekeyim. Bu arabayı arkadaşlar ben on milyona veririm ya. on milyon direkt. Bak o kadar eminim. Çünkü araba güzel oldu. Arabaya kötü diyemezsiniz şu an yani. Şurası kötü olmuş olabilir ama geri kalan yer mük. Benim hoşuma gitti abi.
Yani direkt şöyle biri geldi. bir, iki, üç, bir, iki, üç. on milyona vallahi yapıştırıyorum ha. Alan alır, almayan da ne diyeyim kaybeder. Mis gibi araba. on milyona satıyorum ha. Pazarlık yaparım. En fazla yedi milyona düşerim. En fazla o da. Artma arabayı. altı milyon son. Olmaz abi. Ben ne dedim? En son yedi milyon. Alırsan alırsın, almazsan umurumda değil. Başka satış şey gelir. Ya arabamı bırak. Arabamı sal. Gerçekten tam bir şey yani. yedi milyon yazayım. Doğru mu yazdım lan? Ananı yanlış yazdım arkadaşım, bir saniye. yedi milyona koydum. Alan alır, almayan almayan da kendisi yapsın. Ne yapayım? Bakayım şöyle bir bak. Ay arabayı mahvetmişim ya. Arabamı mahvetmişim ya. Ömer geldi. Mehmet geldi. Vallahi gitti. on milyona bıraksaydım alınırdı belki de. Diğer pazarlık yapan almadıysa pü. Hiçbir şey demiyorum. Boşuna gitti ya. üç milyonun boşuna gitti. Neyse bir şey olmaz. elli milyon ne kardeş? bir milyon. Şu ilerideki ne? yirmi iki milyon. Ay yirmi milyonmuş. O ne? Değerli mi ki bu? Neyse biz arabamızı sattık. Biz arabamızı sattık. Mis gibi de oldu. Şimdi diğer videoda artık elimizde kalan bütün araçları satarız. Ondan sonra sizin yaptığınız arabanın aynılarını ben de yapacağım. Yani sizin attığınız arabanın çektiğiniz fotoğrafların hepsini kaydedeceğim buraya. Hepsini yapmaya çalışacağım. Umarım bir başarabilirim. Umarım güzel yapabilirim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bu videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.